Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. E'udhu bike nadille udal ev zille uzal ve zlime uzleme vechele yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'elukel afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Riyadu Salihin'in 1219. hadisi şerifine geldik. Artık 3 aylar olduğu için oruçla alakalı hadisi şerifleri işliyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Ebu Hureyre hadisi rivayet ediyor. Hadis şöyle, geçen hafta okumuştuk, bir daha tekrar olsun. Kâle men enfeka zevceyni fî sebîlillah nudiye min ebvâbil cenneti. Allah yolunda bir şeyden çift infak eden kimse, çift sadaka veren kimse cennetin kapılarından çağrılır. Ya Abdallah hâzâ hayrun, derler ki bu kapı senin için daha hayırlıdır. Bu kapıdan gir. Femen kâne min ehli salati du'iye min bâbis salati. Eğer adam namaz ehli ise, işte namaza çok önem veren, nafileler kılan birisi ise o zaman namaz kapısından çağrılır. وَمَنْ كَانَ مِنْ اَهْلِ الْcihadi دُعِيَ مِنْ بَابِ الْcihadi. Eğer adam cihat eden birisi ise cihat kapısından çağrılır. وَمَنْ كَانَ مِنْ اَهْلِ الصِّيَامِ دُعِيَ مِنْ بَابِ الرَّيَّانِ وَمَنْ كَانَ مِنْ اَهْلِ الصَّدَقَةِ دُعِيَ مِنْ بَابِ الصَّدَقَةِ. Eğer adam oruç ehli ise, yani farzların haricinde nafile oruçta tutan bir adamsa Reyyan kapısından, reyyan mana itibariyle suya kanan demek. Yani susuz kalan bir adamın suya kanması, oruçlu adamın en fazla hele hele sıcak bölgelerde ya da yaz mevsiminde en fazla suya ihtiyaç duyar. Onun için reyyan kapısı denilmiş. Oruç tutan kimselerin çağrılacağı kapı. Eğer sadaka veren bir adamsa sadaka kapısından çağrılır. Hazreti Ebubekir hemen atılır. Çünkü bu cennet kapılarından bahsediliyor. Hazreti Ebubekir şöyle diyor. Kâle Ebu Bekir'in radıyallahu anhu bi ebi ente ve ummi ya Resulallah ma ala men du'iye min tilkel ebvabi min daruretin fehel yud'a ahadun min tilkel ebvabi kulliha fekâle na'am ve ercu en tekune minhum muttefakun aleyh. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a anam babam sana feda olsun ey Allah'ın peygamberi.
Gerçi bu kapılardan birinden çağrılan kimse diğer kapıdan çağrılmaya ihtiyacı yoktur. Cennete girdikten sonra ne fark eder? Camiye girdikten sonra 3-4 tane kapısı var. Hangisinden girerseniz girin. Sonuçta kapıya giriyorsunuz, içeri giriyorsunuz. Cennete giriyorsunuz. Hangi kapısından girerseniz girin. Ama tabi hepsinden çağrılan var mı diyor Efendimiz Aleyhisselam'a. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam evet vardır, sen de o bahtiyarlardan olacağını ümit ederim diyor Efendimiz Aleyhisselam. Şimdi Müslümanın bir şey söylerken ihtiyatlı olması gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ebubekir'i cennetle müjdelemiş. Ve yine 8 kapısı var. Her kapısından da çağrılacağını söylüyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Bunu söylerken bile senin onlardan olmanı ümit ederim diyor. Şimdi cennetle kesin müjdelemiş birisine Peygamberimiz Aleyhisselam böyle kullanıyor. İşte cennette bir makam var. O makamda Allahu Teala kullarından bir kişiye nasip edecek. Onun ben olmasını ümit ederim diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Makamı Mahmud vesileyi benim için isteyin diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz Aleyhisselam bunu söylerken bile ne diyor? Onun ben olmasını ümit ederim diyor. Biz sanki cennetle müjdelenmiş, elimize tapuyu, sertifikayı vermişler gibi böyle öyle bir davranıyoruz ki biz cennet tamam. Bu namazı kıldık ya, bu namaz tamam işte. Namazın kabul edileceğini Allah'tan ne yapacağız? Hacı biri orada dursun ya. Mikrofon. Yok, birisi orada dursun da böyle büyük birisi durursa iyi olur. Bunlar başında. Evet. La ilahe illallah subhaneke. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben olmasını ümit ederim diyor. Yani kişi namaz kılıyor, kıldığı namazın kabul edileceğine inanacak. Ama kesin benim bu namazım kabul edildi. Kesin benim bu namazım kabul edildi demek yani Allah adına karar vermektir. Müslüman şunu der. Yani biz Allah'ın bizden istediği namazı şartlarına uygun olarak yerine getirdik. Yani farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini yaptık. Abdestimizi aldık şartlarına uygun olarak. İşte namazımızı şartlarına uygun olarak kıldık.
Niye estağfirullah çekiyoruz? Her namazın akabinden Peygamberimiz Aleyhisselam 3 defa estağfirullah dermiş. Ne demek estağfirullah yani? Kusur mu ettik, hata mı ettik? Niye estağfirullah diyoruz? Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Müslim'de geçen hadis. Peygamberimiz Aleyhisselam her namazın akabinden estağfirullah çekerdi. Ne demek bunun manası? Allah'ım sen emrettiğin şekilde belki yapamadım, kusur işledim. Belki tam olarak motamot onun gibi olmadı. Bu kusuruyla beraber kabul et demek. Estağfirullah. Allah'tan bağışlanma diliyorsun. Allah'ım ne demek estağfirullah? Allah'ım senden bağışlanma diliyorum. Allah'ım senden bağışlanma. Neyden sonra? Namazdan sonra, farz namazdan sonra. Bunu diyorsun. Demek sünnet. Peygamberimiz Aleyhisselam demiş çünkü. Ümmetine de böyle öğretmiş. Yani Müslüman bunu yaparken diyecek ki ya Rabbi ben namaz kıldım. Şartlarına uygun olarak yani fıkıh kitaplarına geçen peygamberin yaptığı gibi yapmaya çalıştım. Ama kusur, hata olabilir. Bununla beraber kabul et ya Rabbi dersin. Demek ki kesin olarak ha benim bu namazım kabul edildi. Yani bu kadar namaz kıldık. Şimdi cennete biz girmeyeceğiz de kim girecek yani? Müslüman böyle de dememeli yani. Çünkü Allah cennetine müminleri de rahmetiyle koyacak. Kazandığın için değil. Sen bile ilahe illallah dedin. Hakkıyla. Diğer ibadetlerinin o da Peygamberimiz Aleyhisselam kalpten ihlaslı bir şekilde la ilahe illallah derse cennete girer diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hadisimizi İmam Buhari rivayet ediyor. İmam Müslim'de de geçiyor. Tirmizi ve Nesai'de de bu hadis var. Sehel bin Sa'd'ın rivayeti radıyallahu anhu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnne fil cenneti baben yuqalu lehu er-reyyan yedhulu minha saimune yevmel kıyame la yedhulu minhu ahadun gayruhum yuqalu ayna saimun feyakumuna la yedhulu minhum ahadun gayruhum فَإِذَا دَخَلُوا أُغْلِقَ فَلَمْ يَدْخُلْ مِنْهُ أَحَدٌ muttefakun aleyh. Cennette Reyyan denilen bir kapı vardır. Kıyamet günü oradan ancak oruçlular girecek. O kapıdan ancak oruçlular girecek. Onlardan başka kimse giremeyecektir. Onlardan başka kimse giremeyecek. Oruçlular nerede diye çağrılır. Onlar da kalkıp girerler ve o kapıdan onlardan başkası asla giremez, alınmayacak. Oruçlar girince o kapı kapanır ve bir daha da oradan kimse giremez. Hadisi Buhari, Müslim rivayet ediyorlar.
1221. hadisimiz Ebu Said el-Hudri'den geliyor radıyallahu anhu. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdular: مَا مِنْ عَبْدٍ يَصُومُ يَوْمًا فِي سَبِيلِ اللّٰهِ اِلَّا بَاعَدَ اللّٰهُ بِذَٰلِكَ الْيَوْمِ وَجْهَهُ عَنِ النَّارِ سَبْعِينَ خَرِيفًا muttefakun aleyh. Allah rızası için bir gün oruç tutan kimseyi, bak bir gün tuttunuz, Allahu Teala bu bir günlük oruç sebebiyle kişinin yüzünü cehennemden 70 yıl uzak tutar. 70 yıl uzaklaştıracak Allahu Teala. Yani cehennemden uzaklaştırır manasında ama Efendimiz Aleyhisselam 70 yıl ifadesini kullandılar. Bu hadisi de Buhari Müslim rivayet ediyor. Diğer kaynaklarda da var. Allah rızası denildi. Allah yolunda denildi. Bu önemli bir şey. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayeti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular: Men sâme Ramazâna îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbihi. Muttefakun aleyh. Kim faziletine inanarak ve karşılığını da Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Yani yaptığımız işi Allah rızası için yapalım. 5 vakit namaz kılıyoruz Allah için. Oruç tutuyoruz Allah için. Eğer Allah korusun böyle gösteriş ya riya işte birinin bir payı olursa Allahu Teala onu kabul etmiyor. Allahu Teala ortak kabul etmiyor. Hiçbir amelinde Allahu Teala yapılan bir ortaklık kabul etmiyor. Allahu Teala cömerttir, ortağına bırakır. Sevabını da ortağına bırakır. Siz namazı kimin için kıldınız? Ya falanlar da beni görsün dediyseniz Allahu Teala cömerttir, onu ona verir. Ama kendisi hiçbir sevap vermez. Sen kimin için namaz kıldın? Falan için. Git bakalım, namazının sevabını da ondan al. Ecrini, mükafatını da ondan alırsın der Allahu Teala. Sadece ve sadece kendisi için yapılanı kabul ediyor Allahu Teala. Allahu Teala bu konuda hem cömerttir hem de kıskançtır. Kendisi dışında başkasına ibadet edilmesinden hem razı değildir hem de kabul etmez. Ebu Hureyre'nin rivayeti radıyallahu anhu, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdular. Kâle İzâ câ'a Ramadânu futtihat ebvâbul cenneti ve gullikat ebvâbun nâr ve suffideti'ş-şeyatînu muttefakun aleyh. Ramazan ayı girdiğinde cennet kapıları açılır. Cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar bağlanır. Ramazan ayı girdiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar da bağlanır.
Hadisi yine İmam Buhari ve İmam Müslim rahimullah rivayet ediyorlar. Ebu Hureyre'nin rivayeti radıyallahu anhu, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyuruyor: Sumu li ru'yetihi ve aftiru li ru'yetihi. Ramazan hilalini görünce oruç tutunuz. Şevval hilalini gördüğünüz zaman da ne yapın? Ramazan orucuna son verin. Şimdi adam son gün geliyor. İşte Ramazan hilali görüldü, görülmedi. Ondan sonra ya sen astronomiyi takip etmiyorsun. Göğü takip etmiyorsun. İşte Recep bak hilali geldi, takip etmedin. Şaban hilali gelecek, takip etmedin. Ramazan gelecek. Yani bunu tantana etmenin, bunu konuşmanın bir anlamı yok. İşte falan yerde hilal gözüktü de burada gözükmedi de demenin Müslümanları birliğini, beraberliğini bozmaktan başka hiçbir şey yapmıyor. Onun için sen takip etmiyorsun. Yıl boyu takip etmen gerekir. En az 3 ay, 4 ay önceden takip etmen gerekir. Şu Recep hilaliydi, şu Şaban hilaliydi, şu Ramazan hilaliydi, şu Şevval hilaliydi. Çünkü niye? Sen önceden takip etmen gerekiyor. Son gün gelmiş, görüldü, görülmedi. İşte falan yerde bir arkadaşımız var, o görmüş, o da görmedi. Birisi ona söyledi gördüğünü. Olmaz yani. İşte falan yerin Diyanet İşleri Başkanlığı görüldüğünü söylemiş. Bizim Diyanet İşleri Başkanlığı da görüldüğünü söylüyor. Ona uyacağım, buraya uyarım yani. Müslümanların birliği, beraberliği ise buradaki yerin korunması önemli. Mesela İbn Abbas, Müslim'de geçen bir hadis. İbn Abbas radıyallahu anhu Hazreti Muaviye dönemi, İbn Abbas da Medine'de, ya Mekke'de ya Medine'de, diyor ki siz Şam'da diyor hangi gün oruca başladınız, hangi gün bayram ettiniz? Diyor ki falan gün diyor biz bayram ettik. Diyor biz de diyor falan gün bayram ettik. Bir gün arada var. Olur mu? Olur. Yani hilalin gözükme yerleri değişik olabilir. Onun için farklılık arz edebilir. Olabilir mi? Olur. Ha, Müslümanların birliği, beraberliği için olsun bir gün. Sorun değil yani. O Müslümanlar o ihtilafı ne yapsınlar? Çünkü Müslümanların birliği, beraberliği daha esastır. İhtilaftan, fitneden nedir? Daha çünkü Efendimiz Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Fitne adam öldürmekten daha şiddetlidir diyor.
El fitnetu eşeddu minel katl diyor ayet-i kerimede. Fitne adam, çünkü ne oluyor? Fitne bir adamın öldürülmesine değil, birçok adamın öldürülmesine sebebiyet verir. Sen bir adam öldürürsün ama fitne birçok adamın öldürülmesine ne olabilir? Sebebiyet verir. Yani birçok Müslümanın birliğinin, beraberliğinin dağılmasına sebep olabilir. Evet. Demek ki Ramazan hilalini gördüğünüzde oruç tutun. Şevval hilalini gördüğünüzde ne yapın? İftar edin. فَاِنْ غَبِيَ عَلَيْكُمْ فَأَكْمِلُوا عِدَّةَ شَعْبَانَ 30 muttefakun aleyh. وَهَذَا لفظ البخاري وفي رواية مسلم فَإِنْ غُمَّ عَلَيْكُمْ فَصُومُوا 30 يَوْمًا. Ramazan başlangıcı bulutlu bir güne rastlarsa Şaban'ı 30'a tamamlayın. Hadisi Buhari, Müslim rivayet ediyor. İmam Buhari'nin rivayetiydi bu. İmam Müslim'in rivayetine göre eğer Şevval ayının başlangıcı bulutlu olursa orucu 30'a tamamlayın. Bu da Ebu Davud'un ve İmam Müslim'in de rivayet ettiği bir hadis. Ramazan'da cömertlik bölümüne geldik. Ramazan'da cömert davranmak, iyiliği yapmak, çok hayır işlemek ve özellikle son 10 gününde bunları daha da arttırmak. İbn Abbas'tan gelen bir rivayet şöyle dedi. Kâle, kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ecveden nâsi ve kâne ecvedu mâ yekûnu fi Ramazâne hîne yelkâhu Cibril ve kâne yelkâhu Cibril fi kulli leyletin min Ramazâne feyudârisuhu'l Kur'an fela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hîne yelkâhu Cibril ecvedu bil hayr mine'r-rihil murseleti muttefakun aleyh. Resulullah Aleyhisselam insanların en cömertiydi. Yani diğer zaman, sair zamanlarda da cömertti Efendimiz Aleyhisselam. Onun en cömert olduğu anlar da Ramazan'da Cibril Aleyhisselam'la Cibril Aleyhisselam kendisiyle buluştuğu, kendisiyle karşılaştığı zamandı. Daha fazla artardı. Cebrail Aleyhisselam Ramazan'ın her gecesinde Peygamberimiz Aleyhisselam'la buluşur, karşılıklı Kur'an okurlardı. Mukabele geleneği de oradan geliyor. Yani bizim Ramazan'da mukabele yapmamız Peygamberimiz Aleyhisselam sünneti. Tabi sünnet bizim şimdiki uyguladığımız gibi değil ama genel olarak biraz benziyor. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam Cebrail'e okur. Cebrail Aleyhisselam da Peygamberimiz Aleyhisselam'a okurdu. O şekilde bir ders, yudaris kelimesi çünkü mufaale müşareke babı, yani karşılıklı olarak ne yaparlardı? Birbirlerine okurlardı. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eğer müşkil olan bir durumda ne yapıyordu? Cebrail Aleyhisselam kendisine onun manalarını da öğretiyordu. Yani Kur'an'ın hem tefsirini hem de lafzını ne yapıyordu? Okuyordu.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Biz sadece Kur'an'ın lafzını okuyoruz. Şimdi biz Allah'ın kitabında neler var, neler anlatılıyor, Allah bize ne buyuruyor? Çünkü asıl amaç, Kur'an'dan okunmanın amacı Allah'ın mesajının bize ulaşması. Şimdi sahabe-i kiram Kur'an'ı okuyunca anlıyorlardı ve amellerine döküyorlardı, yaşıyorlardı. Yoksa 23 yılda bir topluluk nasıl dönüşüyor? Biz yıllarca Kur'an okuyoruz ama ne bize bir değişiklik var, ne çocuklarda bir değişiklik var, ne toplumda bir değişme var. Gitgide toplum bozuluyor bakın. Niye? Çünkü biz Allah'ın ayetlerini evlerimizde ne yapmıyoruz? Gündem yapmıyoruz. Peygamberin hadislerini gündem yapmıyoruz. Yani kaçımız evimizde hele şu Allah'ın ayetlerini okuyalım, hele şu peygamberin hadislerini okuyalım. Yani şöyle bir kendi kendinize eve gittiğinizde, buradan çıktığınızda ben Allah'ın kitabından kaç tane surenin adını biliyorum? Kur'an-ı Kerim sadece inne ateyne ve işte kul huvallahu ahad'dan mı ibaret? Yoksa Kur'an-ı Kerim'de 114 ayet var da ben o ayetten, yani 114 sure var, ben o 114 sureden kaç tanesinden haberdarım? Kaç tanesinden haberdarız biz? O surelerin hadi adı bu. Bir de içerikleri var. 6200 küsur ayet var Kur'an'da. Ve bu ayetlerden ne kadar haberdarım, ne kadar okuyorum? Mesela biz Recep ayının girişinde söyledik. Recep ayı geliyor. Bu Recep ayında Allah'ın kitabını alalım, Arapçasından, mealinden okuyalım, bitirmeye çalışalım. En azından bu 2 ay içerisinde 10 sayfa 10 sayfa okursak 2 ayda biter. Yani günlük bir cüz okursanız bir ayda bitiyor. Ama biz dedik ne olsun? Bir iki aya bölelim bunu. 10 sayfa 10 sayfa 2 ay içerisinde bitirelim. İşte mesela bir Riyaz Salihin var elimdeki kitap. 1900 hadis var içerisinde. Bunu 2 aya bölseniz, her güne mesela ne kadar okuyabilirseniz onu bir ay içerisinde 1000 tane, yani yaklaşık olarak 30 tane hadis ediyor. Eğer bölecek olsanız. Günlük bir 30 tane hadisi okusanız 2 ayda 1900 hadis. 1900 hadis demek Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayata dair, gündeme dair her şeyini öğrenmiş olacaksınız. Tek siz mi? Sizin çocuklarınız da öğrenmiş olacaklar.
Biz eğer toplum değişmiyorsa, dönüşmüyorsa bunun annelerin, babaların da suçu var. Sadece çocukları suçlamak, işte ya çocuklar işte bu zamanın çocukları. Şimdi bu zamanın çocukları televizyon, internet hayatın her alanını ne yapıyor? Dolduruyor. Boşluğunu dolduruyor. Sen doldurmazsan o dolduracak. Eğer hak doldurmazsa batıl dolduracaktır. İmam Şafii diyor ki ben tasavvuf ehlinden iki şey öğrendim. Tasavvuf ehliyle 10 yıl beraberlik yaptım, iki şey öğrendim onlardan diyor. Birisi vaktin değerlendirmesi. El vaktu seyfun inlem taktahu kat'ak. Vakit, zaman kılıçtır. Sen onu kesmezsen o seni keser. Biri bu. Diğeri de eğer sen hakla meşgul olmazsan batıl seni meşgul eder. Eğer sen hakla meşgul olmazsan batıl seni meşgul eder. Bunu öğrendim diyor. Şimdi muhterem Müslüman kardeşlerim, eğer biz vaktimizi, zamanımızı hak ile doldurmazsak batıl ne yapacaktır? Dolduracaktır. Hiç merak etme, şeytan senin bütün vakitlerini doldurur. Bütün vakitlerini doldurur. Ben bazen diyorum gün muhasebesi yapalım. Gün içerisinde ne yapıyoruz? Şöyle bir elimize kalem defteri alalım. Bir yazalım şöyle. Bir gün içerisinde ne yapıyorum? Hele bir bakalım doluda mıyız, boşta mıyız? Defterimizi bir kontrol edelim. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demek ki ders yapardı bunu. Kimle? Cebrail'le. Bunu Ramazan'da ders yapardı. Ve Cebrail'le karşılaştığı zaman da Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam esen rüzgardan daha cömert olurdu. Esen rüzgar estiği zaman, salı verildiği zaman her tarafa değmiyor mu? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ondan daha cömert olurdu diyor. Esmek için engel tanımayan bereketli rüzgardan daha cömert davranırdı. Hadisi Buhari, Müslim rivayet ediyor. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti radıyallahu anha kalet kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ dehalel aşru ahyel leyle ve eykaze ehle ve şeddel mi'zara muttefakun aleyh. Ramazan ayının son günü, son 10 günü olunca Resulullah Aleyhisselam gecelerini ihya eder, ev halkını uyandırır, ibadete yoğunlaşarak eşleriyle ilişkiyi keserdi. Hadisi Buhari, Müslim rivayet ediyor. Bazı cemaatten bazen oluyor. İşte kadınlar arasında daha fazla. Bazen işte erkekler yoluyla sorular geliyor.
İşte mübarek gecelerde cinsel ilişki olur mu? Peygamberimiz Aleyhisselam hani Ramazan'ın son 10 gününde eşleriyle ilişki kesiyordu. Bunu da ibadete yoğunlaşmak adına yapıyordu. Mübarek gecelerde ilişkinin yasak olmasıyla alakalı ne ayette ne hadiste bir ifade yok. Ramazan'ın son 10 günü içinde yok. Ama Peygamberimiz Aleyhisselam keserdi faziletinden. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan gecelerinde son 10 gününde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ailesini de ibadete kaldırıyordu. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan başka gelen hadisler var. Hazreti Ayşe annemiz rivayet ediyor. Diyor ki ben kıble tarafında uzanırdım. Peygamberimiz Aleyhisselam secde edeceği zaman eli benim ayağıma değerdi ve ben diyor ayağımı çeker ve o da Efendimiz Aleyhisselam da secde ederdi. Buradan öğrendiğimiz kadarıyla Peygamberimiz Aleyhisselam geceliğin kendisi kalktığı halde aile halkını kalkın namaz kılacaksınız demiyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onlar kılıyorlardı, isteğe bağlı ayrı mesele. Ama son 10 gün olunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları da ibadete kaldırıyordu. Hadisi ne dedik? Buhari Müslim rivayet ediyor. Şaban orucuna geldik. Şaban ayının 15'inden sonra Ramazan'ı karşılamak için oruç tutmanın yasaklanması, ancak Şaban'ı bütünüyle oruçlu geçirenin veya pazartesi, perşembe günleri gibi belli günlerde oruç tutmayı adet edinmiş olan kimselerin tutabileceğiyle alakalı bölüme geldik. Ebu Hureyre'nin rivayeti radıyallahu anhu, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kâle La yetekaddemenne ahadukum Ramazana bi savmi yevmin ev yevmeyni illa en yekûne raculun kâne yasûmu savme felyasum zâlikel yevm. Muttefakun aleyh. Sizden birisi bir iki gün öncesinden Ramazan'ı karşılamasın. Ramazan'ı karşılamasın. Ancak belli günlerde oruç tutmayı adet edilmiş olan kimse o günün orucunu tutsun. Mesela adam pazartesi, perşembe tutuyor. Her pazartesi, perşembe tutuyor. İşte pazartesi, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Pazartesi, perşembesi neye denk geldi? Ya pazartesi ya da perşembesi Ramazan'dan bir gün öncesine geldi. Normalde bir gün ya da iki gün önce oruç tutmak mekruhtu. Ama <clears throat> ona denk geldi. Tutabilir mi? Tutabilir. Bir sakıncası yok. Peygamberimiz Aleyhisselam müsaade ediyor. Hadisi Buhari, Müslim rivayet ediyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kısa birkaç hadis daha var. Onları da ezan bitene kadar hemen okuyalım. Ondan sonra <clears throat> bitirelim. İbn Abbas'tan gelen rivayet. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdular. La tasumu qabla Ramadana sumu li ru'yeti ve aftiru li ru'yeti fe in halet dunehu gayayetun fe ekmilu 30 yevmen ravahu Tirmizi. Ramazan'dan bir iki gün önce oruç tutmayın. Ramazan hilalini gördüğünüzde oruca başlayın. Şevval hilalini gördüğünüzde oruca son verin. Hilali görmenizde bulut mani olacak olursa günü 30'a tamamlayın.
Tirmizi rivayet ediyor bu hadisin. Ebu Hureyre'nin rivayeti. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdular. İzâ bakiye nisfun min Şaban felâ tesûmû. Ravahu Tirmizi. Şaban'ın ikinci yarısı girince, yani beraatten sonraki günden sonraki gün, Beraat gecesi 15. gecedir. Ondan sonraki gün girince, yani 15'ten sonra, yani 16'dan sonraki günler olunca ne yapın? Oruç tutmayın diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hadisi Tirmizi rivayet ediyor. Ebu Yakazan Ammar bin Yasir radıyallahu anhuma'nın rivayeti şöyle dedi. Men sâme el yevmellezî yuşakku fih fekad asa Ebel Kasimi sallallahu aleyhi ve sellem. Ravahu Ebu Davud ve Tirmizi. Ramazan'dan olup olmadığı belli olmayan günde, yevm-i şek gününde oruç tutan kişi Ebu'l Kasım sallallahu aleyhi ve selleme isyan etmiş olur diyor. Efendim, Ebu Yakazan Ammar bin Yasir radıyallahu anhu. 1231. hadis-i şerifte kaldık. Rabbim hayat verirse gelecek haftada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in bu tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.